Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti serisinde Akdeniz Türk Krallığı olarak 6. bölümle karşınızdayım. Bir önceki bölümde Moldova ve Romanya'yı Balkanlardan tamamen sildik. Ve aynı zamanda Hollanda'dan Amsterdam, Utrecht, Rotterdam ve Arnhem'i, İsveç'ten ise Stockholm ve çevresindeki şehirleri kendi topraklarımıza kattık. Şimdi sırada Akdeniz Türk Krallığı olarak Hırvatistan'a göz dikiyoruz abi. Burada haddinden fazla güçlenmiş bir devlet. Ya ben artık bu Atina çevresinde birazcık ordu basacağım. Bakın tertemiz ordular, çok güzel nüfuslar. Thessalonika, ooo. Tamam abi, harika ya. Şöyle sınırlarda biriktirebilirim ya da İtalya üzerinden de saldırabilirim. Belli olmaz açıkçası, benim işim şu anda belli olmaz. Bir tane de böyle güzelce şeyden gönderelim. İtalya üzerinden gönderelim ordularımızı. Ve artık Hırvatistan Savaşı'na adım adım ilerleyelim. Bakın gayet iyi gidiyor ordular. Ordular sefere hazırlanıyor. Bir bakalım ne kadarlık, yaklaşık bir 100.000 ordunun yeterli olacağını düşünüyorum. Brunei'ye tamam abi, sen git savaş Brunei'ye. Brunei ile işim yok benim. 17, 26, 5000 de burada. Ha. Ha, denizden de bir arkadaşları gönderelim abi. Mantıklı. Bir de bir ordu daha gelmesi gerekiyor abi. Nerede o? 25 binlik bir ordu daha gelmesi gerekiyordu. Şuradan göndermiştik. Aman. İsveç'teki bir 25, İsveç'te denizde bekleyen 25.000 kişilik bir ordumuz daha vardı. Tamam neyse, sıkıntı değil ya. Şöyle yapalım. 29, 49, 50, 60, 70.000 kişiyle bir hemen savaşımızı Dubrovnik'ten 27.000 kişiyi bir gönderelim abi. Şöyle bir gönderelim arkadaşlara. O bir yere alabildik. Sıkıntı yok. Subotica'dan devam edecek. Hiç önemli değil. Benim için iyidir hatta. Bir şereftir. O şekilde saldırmak. Şöyle 14.000. Keşke şey yapmasaydım ya. Kalesi olan yere öyle saldırmasaydım. Sıkıntı yok. Bir tane o 15.000 kişi geldi oraya. Burayı savunup 16.000 kişilik orduyla da artık ilerleyeceğiz abi. İlerleyemedik. Vallahi Hırvatistan güçlü çıktı.
Yani güçlüden ziyade biraz dişli çıktı açıkçası ama sıkıntı yok dediğim gibi. Geriden ordu basarız. Arkadan gelir abi ordularımız. Hemen geri alalım şuradaki toprakları. Yani son bir deva toprağını kaybettik. Şu 6000'den bir devam ettirelim. Hepsi İtalya ordusu muymuş? Yani Allah belanı versin Irak diyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Evet, 4500 yeter. Heh, tamam, artık oradan gelemezler. 9900 devam etsin. Şu 10.000'i de bir ilerletelim abi. 12.000 daha getirdi adam oradan. Allah helal olsun. Çok güzel savaşıyorlar. Gerçekten de zevkli bir savaş oluyor aynı zamanda ama bir yerde kaybedecekler. Yani bir yerde o mağlubiyeti tatacaklar. Split'e bir gidelim abi. Heh, orayı bir aldık. Şimdi buradan yavaş yavaş bir ilerleyelim. 3900. Biraz daha basalım orduları. Ama artık kalmadı gibi gücü ya. Orayı da aldık. Subotica'yı yardıma da gönderelim. Hı. Bu Rijeka'dan bir ilerlesin ordularımız. 2000 diyelim. Zagreb'e bir gönderelim abi. Zagreb'i de aldık. Subotica'dan da devam ve Hırvatistan savaşı sonunda bitti. Hırvatistan'ın tamamını sonunda almış olduk. Güzel bir savaştı. Nüfusları da kötü değil ya. 16.000, 15.000, 20.000 düştü tabi savaşta. Bayağı yüksekti büyük ihtimalle buralar. Ama önemli değil yani buralar gelişecektir. Çünkü benim elde ettiğim her toprak benim ordu basmam açısından. Bir saniye arkadaşlar, kusura bakmayın bir telefondan. Ha, tamam. Benim ordu basmam açısından gayet önemli. Çünkü hani bu 18.000 topraklar bir 50 tur 100 tur sonra 25-26 bine çıkıyor. Çünkü gördüğünüz gibi mallar yatırımını bayağı bir yüksek yüzdede tutuyorum ve sürekli nüfusum artıyor benim. Ben nüfus yatırımını fullesem de fullemeden düz savaşsam da bir yerde ordu kaybederken bir yerde nüfus kazanıyorum abi. Bu basit bir matematik. Bunu yapacak çok güzel bir ekonomiye sahibim. Çok da güçlüyüm yani. Bunu yapacak gücüm var. O yüzden sıkıntı değil. Şu anda Hırvatistan'ı almış olduk. İngiltere'ye gidebilirim. İngiltere için Orta Doğu'dan ya da Afrika'dan basabilirim ama Orta Doğu'dan basmak daha mantıklı ordular. Birazcık Orta Doğu'dan ordu basalım. Şu Brunei ile de barışın abi ya. Heh.
Buralardan basalım. Güzelce bakın. Çok güzel kaynaklar bunlar bu arada. Hı. Yani 4000 oradan bassın. 3900. Devam abi. İngiltere yani Birleşik Krallık için tehlike çanları çalmaya başlıyor. Burada da güzel nüfusu. Oo, burası neymiş abi öyle? Baksanıza buralar. Güzel. Bayağı bir ordu bastık. Bir toplayalım bakalım ne kadarlık ordu bastık. Burada bir 50 bin var. Hepsini ben bir denize toplayayım abi. Şöyle bir denize gelin. Denizde bir toplayalım ordularımızı. Birleşik Krallık seferi için ordularımız toplanıyor. Görüyorsunuz. Harikayız abi. Harika harika. Evet, nerelere kaydık yine? Birleşik Krallık seferi için yeter ama ya. Şu oyunun en sevmediğim yanı şu saçma sapan dünya turuna çıkıyoruz ya. Evet, 150 bin kişilik bir ordumuz var abi. Bu ne, şaka mı? Kim bu abi? Finlandiya. Atarsınız ya Finlandiya topraklardan. Tamam. Burada Birleşik Krallık için abi gidin artık. Gözünüzü seveyim. Hı. Ben Birleşik Krallığa savaşımı ilan ederim abi. Nerede en büyük ekonomisi? Nerede nüfus? Ya da nüfus lazım değil mi bana? Nerede nüfusu? Her yerde aynı. Sıkıntı yok ya. Şurayı bir şöyle alayım. Şuradan bir 40 bin. Şuradan bir 40 bin. Şuradan bir 50 bin. Ve en kuzeyden de 20 bin gönderelim abi. Devam etsin ordularımız. Güzelce Birleşik Krallığa saldırmaya devam etsin ordularımız. Finlandiya gelmeden. Şimdi 7500, 7500 artık gücü yoktur ya. Ben inanmıyorum gücünün kalacağına. 7500, 7500, 20.000 de buradan şeye getirelim. Buradan bir devam etsin abi ordular. Şuradan bir 8000, şuradan 9000, şuradan 3000, şuradan 15.000, şuradan 7500. Şöyle ikiye bölelim. 7500 de oradan devam etsin. Tamamdır. 10.000 kişi de geldi. Finlandiya geldi abi. Hiç hoş değil bu arada yaptıkları ama. Oxford, Leicester, Cambridge devam abi.
Orayı kaptırdık. Şöyle yapalım. 3000, 2500, 5000, 7000 buraya. 7000 buradan. 3500, 4200, 10.000. Şuradan da 10.000. Bakalım ne olacak. Hı. Tamam, şöyle bir ilerletelim. Şunu da şöyle devam. Yok abi ya. Finlandiya yani öyle bir zamanlamada geldi ki. Şöyle Londra'ya da girelim abi. Londra'da artık Türklerindir. Ya Finlandiya'ya savaşı açmak istemiyorum ama bayağı kaşınıyor arkadaş. Şuradan Simburg'dan da bir gönderelim orduyu. Tamam, hepsi tamamlandı. Oraya almadılar. Allah razı olsun. Tazminat aldılar büyük ihtimalle, bilmiyorum. Ama artık Birleşik Krallığın tamamı da Kıbrıs Türk Krallığı'na geç, Akdeniz Türk Krallığı'na pardon, yeni adıyla Akdeniz Türk Krallığı'na geçmiş oldu. Buradaki asimilasyonlarımı yapıyorum abi. Güzel bir bölüm başlangıcı oldu. Ordularımı ben hemen, ordularımızı nerede toplayalım? Bunun şerefine Londra'da bir toplayalım abi. Ve ben buradaki ordularla Hollanda'ya savaş ilan etmek ve Hollanda'ya almak istiyorum. İsveç de olabilir ama Hollanda daha şu anda makul benim için. Yani biz şu anda durdurulamaz bir güç olduk. Hemen Londra'ya da çıksın abi arkadaşlar. 10.000 kişi de gelsin. Bakalım ne kadarlık ordumuz var. Bu arada hemen hızlıca asimilasyonlarımızı da yapalım. Güzel güzel yapıyoruz asimilasyonları. Sıkıntı yok. Oxford, Brighton, Canterbury, Cambridge. Bu Hırvatistan toprakları hastalık varmış ya buralarda. Sıkıntı yok. Arada bir yerde isyan çıktı. Yani 150 kişiyle neyin isyanı bu ya? Gel abi bastır sen isyanı. Tamam. 140 bin kişilik bir ordumuz var. 140 bin kişilik ordumuz var. Şöyle yapacağız. 60 bin, 40 bin, 20 bin ve 20 bin olarak Hollanda sınırlarına diziyoruz ordularımızı. 308 bin ekonomisi var ama önemli değil abi.
Buradan Middelburg'dan o 50 bin kişi geldi bile. Maşallah. Sıkıntı yok. Harikayız bu arada. Başkentlerine de gireceğim abi ben. Orayı geri aldılar. Şöyle yapalım. 30 bin buradan. 15 bin buradan. 15 bin buradan. Evet, Hollanda'yla savaşırken bir anda Gezi'de bu arada şurada 10 bin kişiyi de bir Odense'ye bir göndereyim. O da bir gitsin. Evet, bakalım ne olacak. Evet, şöyle 12 bin gönderelim. 27 bini de bir ilerleteyim. Bir 20 bini buradan bir ilerletelim abi. 7800. Sıkıntı yok. 13.000, 13.000. Bakın 7500. Şuraya bir 3000 kişi gönderelim. Gerisi önemli değil. 20.000'i de Arnhem ve çevresinden basmış olalım. Orayı aldılar ya. Şaka gibi. 12.000, 5.000, 7.000 diyelim. 4000'e şöyle göndereyim ben. Şuradan da 5000 göndereyim abi. 6900, 7500. Her yeri elimize geçireceğiz abi. Hiç sıkıntı yok. Bu savaş Hollanda'nın sonu olacak. 5000 bilmem kaç kişi diyor. Sıkıntı yok. Arnhem ve çevresinden yine ordu basabilirim. Hı. Tamam. Leer'den devam. Şöyle ordularımız da geriden gelsin. 7100 kişiyi de bir Odense'ye ben bir göndereyim ordu abi. Oldenburg. Oo, bayağı adamlar şey çıktı. Şöyle bir gönderelim. Şuradan da 4000 göndereyim. Odense'yi alamadık. Tamam. Artık yeter abi. Buradan biraz daha toprak alalım. Yavaş yavaş ele geçiriyoruz. Bakın Rusya'nın Ukrayna'ya ve Gürcistan'a yaptığı stratejiyle ilerliyoruz. Nedir bu strateji? Savaş aç, bir toprağı ilhak et, ele geçir, barış. Toparlan, savaş aç, ilhak et. Tamamını almak istemedim. Çünkü hani burada çok fazla toprağım yok basacağım. Ordu basacağım. Ve şey yapmak istemedim açıkçası. Ne derler? Oradaki topraklara geriden böyle askerler yiyip da böyle 100 tur 200 tur bir savaş yapmak istemedim. Gerçekten güçsüzleşti şu an bu arada. Cezayir kimle savaşıyor? Tunus. Cezayir Tunus'u aldı. Ha tamam, sıkıntı yok. Tunus da burada.
Abi önemli değil. Önemli değil. Şimdi ne yapacağız? Burada Lüksemburg var bu arada ya. Böyle inanılmaz gelişmiş bir şekilde duruyor. Şuradaki orduyu saldırtmadım. Aslında saldırtsaydım sıkıntısız bir şekilde yolumuza devam edebilirdik. Finlandiya ile eksi 34. Şimdi benim birazcık toparlanmam lazım. Ve güzel bir ülkede o da Cebeli Tarık'ı da almam lazım da sıkıntı yok. Cezayir'in toprakları da orada. Benim güzel bir stratejiyle birazcık bir yerlerde ilerlemem lazım. Ukrayna benim vasalım sanırım. Aynen öyle. Irak'la aram kötü. Irak çok güçlenmiş. Rusya ile aram kötü. Rusya ile savaşmak üzere gibiyim. Rusya da gelmiş. Dibimize kadar gelmiş Rusya vallahi. Burada büyük bir Slovakya var. Slovakya'yı da artık bir şekilde 580 binde nüfusu var. Slovenya güçsüzleşmiş. Slovakya sıkıntılı. Avusturya sınır oldu benimle. Yani olacak daha doğrusu Hollanda elime geçirdikten sonra Odense üzerindeki topraklar birazcık beni zorlaştırıyor. Şimdi Man Adası var burada. Hemen Man Adası'nın nüfusu 20 bin. Tek bir eyalet var. Ve Man Adası da 100 bin ekonomili. Bu arada Burkina Faso İzlanda'ya girdi. Ha, adalar demişken bari gideyim İzlanda'ya alayım ya beklerken. Abi ordularımızı bir basalım. Şu İrlanda'dan bir basalım ordularımızı güzelce. Güzel bir şekilde basıyoruz abi ordularımızı bakın. Bu Malta için basacağım önce. Adamın 20 bin nüfusu var. 120 bin de ekonomisi var. Hemen Malta'ya saldıralım ve alalım. Malta'yı da Man Adası'nı pardon. Malta burada abi, ne Malta'sı? Alant niye bana savaş ilan ediyor bilmiyorum. Şimdi gidelim başka bir... Evet, Burkina Faso bu arada <laughs> toprak aldı İzlanda'dan. Faroe Adaları'nın 11 eyaleti var. Şaka mı bu? Hollanda buralardan toprak almış ya. Beyaz Rusya'yla savaşıyor. Tamam. İkinci Hollanda Savaşı'na bence hazırım ya. İkinci Hollanda Savaşı'na hazır gibiyiz. Halk hazır gözüküyor abi. Halk hazırsa ben de hazırım. Yavaş yavaş ordularımızı sınırlara yerleştirelim. Çünkü şu an Beyaz Rusya'yla savaştan bir daha savaş ilan etmeyecektim Hollanda'ya yakın zamanda ama Beyaz Rusya'yla savaşta ve benle yeni savaştan çıktı. Gerçekten zayıf düştü. Kolayca ele geçirebileceğim bir hale geldiğini düşünüyorum. Şuradan 17.000'i de göndereyim hemen.
Şöyle sınırlara dizelim ordularımızı. 11-30 bin orada. Hemen abi Hollanda'ya ikinci savaşımızı ilan ettik. Bakın tertemiz Bremen'den geliyor ordular ve Odense'ye de bir çıkartma atalım ya. Odense'ye de bir çıkartma attık. Vallahi attık. Ora çok sıkıntı. Neyse orayı tuttuk en azından. O Danimarka'nın olduğu yerdeki toprakları tuttuk gibi bir şey oldu. Abi yok, adamlar yine güçlüler ya. Ben anlamadım, adamlar güçten düşmüyor ki anasını satayım. Ya barışır mısın ya sevabına? Şöyle şu toprakları versen. Aarhus da dahil. Heh, barıştı. Vallahi yavaş yavaş şey yapıyoruz ya. <laughs> Rusya ile savaşta diye bu arada Beyaz Rusya ile savaşta diye barıştılar. Yani normalde barışmazlardı. Ama artık Hollanda'yı da bir şekilde alırız abi. Güzelce zayıflattık. Hollanda gerçekten güçlü bir ülkeydi. De ben Hollanda'yla böyle zorlanıyorsam Fransa'yı düşünmek istemiyorum. Açık açık söylüyorum. Ne oldu abi? Andorra bana savaş ilan etti. Evet. Sıkıntı yok Andorra. Slovenya da bana savaş ilan etti. Büyük ihtimalle müttefiki Andorra'nın. Yo, değilmiş. Tam Andorra'yı alalım hemen. Slovenya ile barışmak istiyorum. Şu an bir alakam yok çünkü. Hani buraya pek bir... Ya girip alabilirdim aslında ama Hollanda ve Avusturya'yı almadan Slovenya'ya bulaşmayacağım. Adamlar 254 bin ordusu var. Hala da savaşıyorlar. Sıkıntı yok. Yaklaşık bir 20 dakika oldu bu arada. Şu İtalya'yı da ben yeter ya. İtalya'da yani. Fransa'ya da eksi 45. Gerçekten dünyada bayağı bir tepki topluyorum. Suudi Arabistan'a Irak'a saldırıp Suudi Arabistan'a Irak'a girerken şey yapabilirim. Buradan Irak'ı arkalayıp Anadolu'yu alabilirim. Bir seçenek. Rusya, Beyaz Rusya'nın içinden geçiyor. O sıkıntı değil. Ona yapacak bir şey yok. Başka ne yapabiliriz abi? İsveç'le aram da iyi ya. Bilmiyorum ya. Slovakya'ya ittifak talep etsek şöyle. Yok. Tamam, önemli değil. Hiç önemli değil.
Ben Fransa ile ilişkilerimi geliştireceğim abi. Neyse bu bölümde yapacak bir şey kalmadı zaten. 20 dakikada oldu yaklaşık. Bu bölümü bitireceğim. Şu anda hedeflerim var. Yani güzel güzel ilerliyoruz. İrlanda'dan sonra Birleşik Krallığı ele geçirdik. Hollanda'yı küçük küçük böyle parça parça toprak ala ala zayıflatıyoruz. Ve topraklarını eline geçiriyoruz. Burada Man Adası'nı aldık. Malta'yı alacağım Cezayir'den. Sadece Malta'yı alacağım. Hedeflerimden biri o. Irak'ı bir şekilde zayıflatacağım abi. Irak'ı bir şekilde zayıflatıp buradaki toprakları artık Anadolu'da, yani şu Adana'daki toprakla Fethiye ve Aydın'daki toprakları birleştireceğim Anadolu'dan. Ve Karadeniz'de de güzel bir hakimiyet elde edeceğim. Bu şekilde buradaki toprakları da Kırım'la Balkanları da birleştirmiş olacağım. Ukrayna zaten benim vasalım abi. Güzel bir şekilde yolumuza ilerleyeceğiz. Sıkıntı yok. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.